Migros T V mutfağından herkese merhabalar. Ben Migros T V Şefi Halil Şımır. Bugün sizlerle birlikte içinizi ferahlatacak, yaz aylarında içinizi serinletecek lezzetli bir tarif paylaşacağım. Peki bugün ne mi yapacağız? Bugün Fransızların en meşhur, en ünlü tatlılarından bir tanesi olan rokokoyu hazırlayacağız sizlerle birlikte. Biraz böyle kendi tarifimiz, kendi usulümüze göre hazırlayacağız bu tatlıyı. Ama dediğim gibi hem içinizi serinletecek, hem çok lezzetli, hem de çok pratik bir tarif. Hazırsanız malzemelerimizi sayıp yapım işlemine geçebiliriz. Burada vanilyalı dondurmamız var, iri kıyılmış fındıklarımız, toz şekerimiz, kremamız, vanilyamız, üzeri için bitter çikolatamız ve tereyağıyla böyle bir karışım hazırlayacağız üzerine. Ardından burada robottan geçirmiş olduğum kakaolu bisküvilerim var, sütüm var. Burada da pudra şekerim var ve tereyağım var. Hazırsanız şimdi tarifimize geçebiliriz. İlk olarak böyle bir teflon tavamızın içerisine fındıklarımızı ekliyoruz. Üzerine de toz şekerimizi ekliyoruz. Ve fındıkların rengi hafifçe dönene kadar bunları güzelce kavuracağız. Fındıklarımız renk almaya başladı. Buram buram koku mutfağımızda sardı. Ardından ocaktan alıyoruz ve ılımaya bırakıyoruz. Buradan genişçe bir kabımı aldım yine. Şöyle önümü açayım. Ardından kakaolu bisküvilerimiz vardı. Bunları robottan geçirmiştik. Onları ilave ediyorum. Üzerine sütümüzü ekliyoruz. Ve daha önceden eritmiş olduğumuz tereyağımızı da ilave ediyoruz içerisine. Ve şimdi hepsini güzelce karıştıracağız. Ardından bu hazırladığımız karışımı kelepçeli kalıp ya da herhangi bir borcamın içerisine de ekleyebilirsiniz. Bunu bir taban olarak e, yapacağız. Ardından e, burada kremalı bir harcımız var. Onu ilave edeceğiz fındıklarla birlikte. Daha sonra üzerine de dondurma ve son olarak da eritilmiş olan tereyağlı bitter çikolatamızı gezdireceğiz. O yüzden dondurmayı şu an dışarıda bırakıyorum ki biraz istediğim şekle sokabilmek için erisin dondurma. Tatlımızın tabanı için olan karışımımızı hazırladık. Bunu da bir kenara alıyoruz. Ardından buraları toplayıp krema ve pudra şekerini çırpmak için kabımı getiriyorum. Yine bir karıştırma kabımızın içerisine kremamızı, ardından da pudra şekerimizi ekleyeceğiz. Şimdi ikisini güzelce karıştırıyoruz. Krema ve pudra şekerimizi güzelce çırptık. Artık kelepçeli kalıbımıza yerleştirebiliriz tüm malzemeleri. Şöyle ben tabanını hazırlamak için eldiven kullanacağım. Çok daha rahat oluyor. O yüzden şöyle eldivenlerimi taktım. Daha sonra burada bisküvili harcımız vardı. Onu hemen içerisine ilave ediyoruz. Ve böyle kalıbın tabanına iyice yaydırıyoruz.
Bisküvili harcımızı tabana güzelce yaydık. Ardından üzerine hazırladığımız kremalı ve pudra şekerli karışımı ilave edeceğiz. Güzelce her yerine eşit şekilde yaydırıyoruz. Burada isterseniz içerisine bu hazırlamış olduğunuz kremanın içerisine beze de ilave edebilirsiniz. Bezeleri ufak parçalar haline getirerek ekleyebilirsiniz. Şöyle iyice yerleşmesi için de biraz vuracağım tezgahıma. Ve bu şekilde yaydırdıktan sonra üzerine burada hazırlamış olduğumuz fındıklarımız vardı. Onları döküyorum. Ve bu şekilde buzdolabında on beş dakika kadar bekletiyoruz. Ardından üzerine dondurmamızı ilave edeceğiz. Tatlımızı buzluktan çıkardık. on beş dakika kadar bekletmiştik. Daha sonra üzerine burada dışarıda beklettiğimiz dondurmamız vardı. O da hafifçe erimeye başladı. İstediğimiz sürülebilir kıvama geldi. Ve tatlımızın üzerine dondurmamızı ekliyoruz. Ve her yerine eşit bir şekilde yaydırıyoruz dondurmayı. Dondurmamızı da son olarak tatlımızın üzerine yaydırdık. Ve bu şekilde buzdolabında yaklaşık dört saat kadar iyice dinlendirip ardından üzerine çikolata sosunu hazırladıktan sonra servis edebiliriz artık. Ve tatlımız buzlukta yaklaşık dört saat kadar bekledi ve iyice dondu. Ardından üzeri için çikolata sosumuz vardı. Onu hazırlayacağız. Yine ufak bir sos tenceremi ocağımın üzerine aldım. Ardından içerisine tereyağımı ekliyorum. Ardından çikolatalarımı ekleyeceğim ve ikisini birlikte eritip pastamızın üzerine dökebiliriz. Ve şimdi tereyağımız eridi. İçerisine çikolatalarımı ilave ediyorum. Ocağımın altını burada iyice kısıyorum. Ve çikolatalarımı bu tereyağının içerisinde iyice eriteceğim. Çikolatamızı ve tereyağımızı da güzelce erittik. Hemen tatlımızın üzerine döküyoruz bu şekilde. Dediğim gibi ocağımızın altını kıstık. Çok fazla sıcak olmasını istemedik tatlımızı eritmesin diye. Ardından şöyle bir kaşık yardımıyla üzerine yaydırıyoruz çikolatayı.
Bu şekilde tekrardan bir on dakika daha difrize attıktan sonra artık servis edebiliriz. Tarifimiz hazır. Şimdi servis ederken üzerine Antep fıstığı şöyle ilave ediyorum bolca ve tarifimizi hazırladık. Siz de böyle lezzetli tariflere ulaşmak isterseniz eğer Migros T V YouTube kanalını takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.